Merkez üssü Düzce'nin Gölyaka ilçesinde olan beş virgül dokuz büyüklüğündeki deprem Sakarya'nın da tüm ilçelerinde hissedildi. Şiddetli sarsıntı Karasu ilçesinde bulunan bazı ev ve işyerlerinde hasar oluşturdu.
Tam uyandım. Biz evdeydim ben, evde uyuyordum. Çocuklar kalkmış, birden ceketinin üzerinde uzanıyordum ben. Yani nasıl kalktığımı ben de bilmiyorum yani büyük bir gürültü. Çocuklar panik halinde zaten sokağa döküldük birlikte.
Bir anda deprem oldu. Hani anlamadım, sert bir şekilde. Ranzadan inmeye kalkarken düştüm. Yani öyle bir talihsizlik geldi. Ayağım burkuldu, o kadar.
Ben zaten rüyamda bir sıkıntı gördüm. İçimde bir sıkıntı vardı. Aşağı ineyim dedim. İndim aşağıya. Beş dakika sürmedi. Ben dedim herhalde kıyamet kopuyor. Ben ilk önce öyle sandım ben. Ondan sonra yukarı bir çıktım bir ara. Gittim baktım benim mutfaklar falan hepsi yerde. Buzdolabı, televizyon düşmüş yere. Çatal, kaşıklar ne varsa yere düştü. Buradan millet koştu, ben bağırma bağıramadım. Hani insanlara ki artık evlerinizden çıkın. Deprem zaten aklıma gelmedi zaten benim. Ben başka bir şey dedim yani bu yani ilk doksan dokuz depremi gibi değildi bu. Bu bam, bambaşka bir şeydi. Şu anda bile ayaklarım titriyor. Konuşamıyorum yani. Nasıl çıkacağım orada, ne yapacağım, orada nerede yatacağım onu da bilmiyorum yani. Ben daha da çıkmam o binaya.
Bizim evin hali. Of. Bizim evin hali.